Selamlar şehir ve ritim dinleyicileri ve izleyicileri. Spotify'daki arkadaşlar için dinleyiciler, YouTube'daki arkadaşlar için izleyiciler diyorum. Bu hafta Türkçe Rap üzerinde biraz konuşacağım. Varmak istediği nokta neresi, nereye ulaşacak, ulaşırken neler oluyor, kitlede bir problem var mı? Bunlardan biraz kısa kısa bahsetmek istiyorum. Öncelikle ama Infamous üzerine konuştuğum videoda da bahsetmiştim biraz doksanlar hip hop'undan. Tekrara düşmeden biraz üzerinden geçmek istiyorum. doksanlarda hip hop'u bu kadar iyi kılan şey neydi diye. doksanlarda seksen sekiz N W A sonrası ve doksan iki Chronic bir aydınlanma dönemi var aslında. Hip hop'un en ayaklarını yere bastığı dönem doksan. Çünkü toplumsal olarak Afro-Amerikan kültür dışlandığını hissediyor ki dışlanıyor da zaten. Dışlandığını hissediyor ve şarkılarında bundan bahsediyor. Yani gangsta rap aslında bir sonuç, bir şeye sebep olmuyor. Yani doksanlardaki müthiş hip hop'a gangsta rap sebep olmuyor. seksen sekizde N W A'nin yaptığı şey sebep olmuyor. Amerika toplumu gangsta rap'i doğuruyor ve gangsta rap daha sonraları mafyozo rap gibi türlerle, Wu-Tang'ler, Nas, Illmatic, işte Infamous gibi örneklerle yoğruluyor ve bu yoğruluşta ortak paydayı şey olarak görüyoruz. Bu insanlar sokaklardalar, çetecilikle iç içeler, uyuşturucu satışıyla iç içeler ve problemler yaşıyorlar. Toplumla alakalı problemler yaşıyorlar ve şarkılarını bunlara aktarıyorlar. Evet, eğlendikleri parçalar da var ama eğlendikleri parçalarda da yine bu fakirlikten gelme veya fakir bir durum içerisinde olmayı görebiliyorsunuz. Kolay kolay evet zengin olma hayali var ve işte doksanların sonundaki hip hop'a doğru da o kayıyor. Yani rapçilerin, doksanlar rapçilerinin toplumdan biraz daha ayrı bir noktada olmaya başladığını görebiliyoruz ama özellikle doksanların ilk yarısı gerçekten halktan insanlar bir ayna aslında hip hop ve bu hem satış hem de içerik açısından çok büyük şeyler getiriyor. Çünkü her biri albümlerinde bir resim çiziyorlar ve bu resimler başarılı resimler. Fakat sonra iki binlerde hip hop kültürü biraz daha başka bir noktaya evriliyor. Biraz daha herkese yönelmeye başlıyor yani. Afro-Amerikanların sorunu daha çok Afro-Amerikalıları ilgilendiriyor. Ve bu bir problem yaratmaya başlıyor peş peşe. Çünkü o zaman market küçülüyor ve şirketlerin politikaları daha çok şeye yöneliyor. Herkese satabilelim. O dönemki M C'lerde çok para kazanırsınız falan diye gazlıyorlar. Ee, iki binlerdeki bu herkese ulaşmayı bugün hala görüyoruz. Sinema filmlerinde mutlaka bir tane Latin oluyor, bir tane beyaz oluyor, bir tane zenci oluyor vesaire vesaire vesaire. Böyle bir genele yayılma var. O, o zamanlar hip hop'ta da olmaya başladı. iki binlerde modern hip hop'ta. Türkçe rap'te doksan beş Kartel sonrası Türkçe rap'in doksanlar dönemi aslında çok kısa sürüyor. Çünkü Kartel sosyolojik olarak bir şeyler barındıran bir albüm. Almancıların çektiği sorunları içerisinde barındırıyor. Fakat kesinlikle oradan sonra gelen şarkılar, e, albümler özür dilerim. Albümler bir toplumsal sorunu yansıtmakta çok başarısızlar. Evet işte Sabah Bastı Geceyi, Vasiyet gibi parçalar var ama bunlar albüme oranla birer parça, iki parça. İşte Kalbim Krizin Bekçisi Olmuş vesaire gibi parçalar. Bir parça, iki parça. Sosyolojik problemlerden bahsediyor. Yani toplumdaki bir problemin ulaşım, mülteci sorunu gibi problemlerin hip hop'ta bir denkliği kalmıyor. Ses çıkarma ve Feleğin Çemberine kırk kurşun şu an aklıma gelen örnekler. Bunlar protest parçaları ama toplumun bir problemini aktarmıyorlar. Daha çok siyasi güdümlü şarkılar. Ve bu Türkçe rap ile dinleyici kitlesi arasında bir bariyer çekiyor. Bu bariyeri biz daha sonra bir yeraltı oluşumu olarak görüyoruz. Çünkü kültür biraz daha arka tarafa gidiyor. Satamadığından dolayı. Satamıyor çünkü bir ayna durumu yok burada. Hip hop, Türk hip hop'u hiçbir kitleyle aynı yolda değil veya hiçbir kitleyi kendine ait hissettiremiyor. Bu bir problem yaratmaya başlıyor. Ta ki günümüzde bu Müptezel sonrası, Ezhel'in Müptezel albümünden sonraya kadar kendine bir şey bulamıyor, yol bulamıyor ve o dönem uğraşmıyor aslında. Çünkü o dönem iki bin dört civarı başlayan yeni dönemde Türkçe rap şu eksene geliyor. Rap şarkıları kimin nasıl ve ne kadar rap'i çok sevdiğiyle alakalı sözlerle dolup taşıyorlar ve bu kültürü çok başarısız bir hale getiriyor. Gittikçe daha da kendi içine kapanan bir grup olarak daha da uzaklaşıyorlar mainstream'den ve satılabilmekten, seslerini duyurmaktan. Tabii bunun bir başka açısı da şu aslında rapçiler, yani iki bin dört sonrası rap'e başlayan, şarkılarını duyurmaya başlayan insanlar çok sıradan insanlar. doksanlardaki Amerika örneği gibi. Aslında topluma dair birçok şeyi reflekte edebilirler. Fakat kendi yaşlarının da küçük olması gibi etkenlerle kesinlikle şey yaratamıyorlar. Doğru durumu bulamıyorlar ki çok normal bu aslında. Fakat o dönem diğer isimlerin yaptığı, daha çok mainstream olarak bildiğimiz isimler Türkçe rap olarak, onlar da buna uğraşmıyorlar açıkçası ve ortaya çıkan ürün gittikçe daha da bitiyor. Ta ki işte dediğim gibi Müptezel'e gelene kadar. Müptezel her ne kadar mainstream, pop'a yatkın bir albüm olarak görülmesine rağmen çok akıllıca bulunan bir yöntemi var. Ne bu yöntem? İlk parçalar daha çok hip hop kültürüne bir tık daha uzak parçalarken aşağılara doğru, playlistin aşağılarına doğru gerçekten sert ve kaliteli şarkılar geliyor. Bence orada çok hardcore rap seven insanın da seveceği parçalar var. Hiç raple alakası olmayan insanların da seveceği parçalar var. Bu çok büyük bir başarı. Fakat bu yeni dönemde rap tekrar kendini bir gruba ait hissetmekte zorlanıyor bence. Evet, eğlenen kitle bizi dinliyor şu an. Arabalarında dinliyorlar, gece kulüplerinde dinliyorlar ama hip hop'un kalıcı olamama problemi bu Türkiye'de. Tamam, orada dinliyorlar ama asıl yapmamız gereken evde de onların hip hop dinlemesi. Yani evlerinde yemek yaparken, banyoda nasıl onları rap'e ait hissettirebiliriz? Burada bir grup daha var ve bu insanların kesinlikle rap'e ait olmadıklarını savunuyor. Bunlar mazur görün ama rap faşisti insanlar. Korkunç bir ilmatik savunuculuğu, bilmem ne albümünü çok sahiplenmek ve işte şu albümü dinlemediyseniz rap dinlemeyin gibi anlayış ve bu anlayış baştan çok korkunç bir durum yaratıyor. Ne bu durum? Biz bu yeni gelen insanları bu kültürün içine çekemiyoruz. Onlara aslında şey de diyebiliriz yani, abi gelin bunları da bir dinleyin, belki seversiniz. Yani o kadar katı olmamıza gerek yok kültür olarak. Bunları yaparsak kültürün bir sonraki aşamaya geçebileceğini, kalıcı bir kültür haline gelebileceğini düşünüyorum. Bu kalıcılaşmaya Vaporwave örneğini verebilirim yani. Vaporwave bir müzik türü ve sanat akımımsı bir durum.
Biraz karışık aslında. Teknik olarak seksenlerin disco müziğinin yavaşlatılmış hali ve pembe, mor, turkuaz gibi renkler kullanıyorlar. Neon ışıklar vesaireler. Aslında internetin biraz alt taraflarında başlamış, böyle çok az kişiye hitap eden bir olay. Çıkan bir bilgisayar oyununda bu şarkılar kullanılıyor. Hotline Miami isimli. Ve sonrasında patlıyor, iki bin on ikide patlıyor yani. Ardından filmlere giriyor. Driver olması lazım. Ryan Gosling'in oynadığı bir film. Tamamıyla kendini hipster denen, Amerika'da hipster denen gruba ortalıyor. Ve bu ortalama şu an Vaporwave'i çok kalıcı bir kültür haline getirdi. Artık her yerde bunu görebiliyoruz. Bu akımı görebiliyoruz. Bu çok başarılı bir şekilde oldu ve kimse bu noktada ön plana çıkmadı. Herkesin bir şey yaptığı bir durumdu ve Türkiye gibi doksan beşten beri iç içe değildi bir insanlar bununla. Türkiye'de rapçiler acaba bu kültürün kalıcı olmasına kafa yoruyorlar mı? Şu an evet çok para kazanıyorlar eski oranla ama şeyin farkındalar mı? Yani beş sene sonra bu iş bir anda bitebilir. Çünkü insanlar bir anda sıkılabilir. Ki umarım bunun farkındalardır ama trap müzikten zaten insanlar sıkılmaya başladılar. Bir sonraki aşama gerekiyor ama bir sonraki aşama için rap müziğin içindeki bu faşist grubun biraz kendine bir abi böyle olmuyor mu acaba demesi lazım. Bu faşist grubu şeyde görüyoruz. Sansar Salvo örneğinde. Sansar Salvo'ya karşı bir nostalji takıntısı var. Sansar şu an ne yapsa eski Sansar, eski Sansar diyorlar. Sert vokaller, duygusal müzik ve işte atarlı giderli laflar ama müzik değişen bir şey. Van Gogh'un eski resimleriyle kariyerinin sonuna doğru yaptığı şeyler arasında inanılmaz bir fark var. Çünkü kendisi arıyor. Yani kendisi bir şey arıyor. Belki yaptığı eski işleri de beğeniyor ama sürekli yeni bir şey arıyor. Çünkü aktif kalmak böyle bir şey. Bir şey sürekli yapıp yeni yeni garip garip şeyler denemeden bir şeyler olmuyor. Fakat bu yeni yeni denemelere sürekli olmamış, olmuyor, bozdu demenin hiçbirimize bir faydası yok. Evet, dünyayı pembe gözlük takıp görelim, her şey toz pembe olsun demiyorum. Kültürün baştan sona hataları var. Eğer biz kendimizde de bazı şeyleri düzeltmezsek uzun vadede tekrar bu kültür gözlerden düşecek. Bu Türkiye'de çok fazla sefer oldu. İşte Kartel, Kartel sonrası Karakan'ın çok başarısız bir albüm yapması ve o dönem hani piyasanın küçülerek bitmesi, daha sonra Ceza ve Sagopa'nın ortaya çıkması, daha sonrasında tekrar bir düşüş. Ardından iki bin onlu yıllarda tekrar bir kıpırdanma ve Müptezel'le zirve noktasına ulaşması. Belki Kartel dönemi kadar şu an popüler Türkçe rap. Ama her seferinde böyle mi olması lazım ve bu sefer gerçekten büyük yatırımlar yaptı insanlar. Rapçilerin kendileri de büyük yatırımlar yaptı. Dışarıdan gelen yatırımcılardan bahsetmiyorum yani. Rapçilerin kendisi çok fazla yatırım yaptı. Ve acaba rapçiler şey düşünüyor mu ya, biz bu kadar yatırım yaptık ama bunu kalıcı hale getirmeliyiz. Buna kafa yoruyorlar mı bilmiyorum. Açıkçası şu an çıkan birçok isim, birçok iş günü kurtarmaya yönelik. Özellikle bir şey muhabbeti var. Ee, yeni piyasayla alakalı sanırım en çok rahatsız olduğum konulardan biri. Abi işler single'la yürüyor. Bu çok hatalı bir bakış açısı çünkü işler single'la yürüyor. Evet, single'la çok dinliyorsunuz ama kalıcılığı yok. Yeni isimlerin veya geri dönüş yapan isimlerin single'la geri dönmeye çalışması çok mantıksız. Yani ben iki bin dört yılından beri dinliyorum bu müziği.
Ve iki bin dört yılından bu yana hep aynı şeyi gördüm. Yani asıl saygıyı ve dikkatleri albümle üzerinize çekiyorsunuz. Albüm yapmak zor bir süreç ama geri getirisi daha kolay oluyor. Single, bugün label'lar sürekli single çıkarıyorlar. Hip hop label'larından bahsediyorum. Nereye kadar acaba? Bir noktada albüm çıkarmaları gerekecek ama büyük ihtimal ellerindeki albüm materyalini single olarak piyasaya sürüyorlar. Yani umarım ne yaptıklarının bilincindelerdir. Yani bir bazılarının bilincinde olduğunu farkındayım ama bazılarının bir pop rap, Drake tarzı bir iş çıkarmaya çalışması bana çok aceleci geliyor. Çünkü önce bir çıktığımız noktada duralım. Yani bu trendi bir normal hale getirelim. Düz bir çizgi olsun bu. Ardından bunun daha mainstream, daha herkese hitap edebilecek hallerini üzerine hep beraber kafa yoralım. Yani dinleyicisi de kafa yoralım. Liseli bir arkadaştan örnek vereyim. İşte Cansu da rap dinlesin istiyorum. Keşke onun da dinleyebileceği rap parçaları olsa. Bu da böyle Demet Akalın falan dinliyor diyen arkadaş da buna kafa yorsun. Ama bir yandan işte Esenyurt'ta acı çeken çocuk da raple ilgili kafa yorsun. Desin ki ya bu beni de anlar. Bundan beş sene önce sanırım hayal bir durumdu ama şu an imkanlar dahilinde böyle bir imkanımız var. Bunu yapabiliriz. Peki bunu yapmak için neyi bekliyoruz? Rapçilerin para kazanmasını değil herhalde yani. Çünkü rap, anladığım kadarıyla şu an herkesin keyfi yerinde ve old school rapçilerin de hepsinin geri döndüğünü fark ediyorum ve demek ki bir şey oluyor. E tamam ama şu an hani bunu commercial hale, herkese yönelik hale getirmek için biraz erken değil mi? Yani bunu kalıcı hale getirmemiz geri kalan üç kazada, üç tane yol kazası oldu şu ana kadar. Bu üç yol kazasında hiç mi dersler çıkarılmadı acaba? O kadar mı gözümüz kapalı bu durumu? Merak ediyorum açıkçası. Yani özellikle hani bunu dinleyen insanlardan da bu konuyla alakalı yorum bekliyorum. Twitter'da Cenk Durlu diye geçiyorum veya YouTube'da bu videonun altına yorum bırakırsanız gerçekten okuyup ne düşündüğünüzü merak ediyorum bu konuyla alakalı. Acaba sizce biraz daha genele yönelmenin vakti mi? Ya da genele yönelilen bu tarz doğru bir tarz mı? Yani evet böyle olmalı. Şu an her şey yolunda mı gidiyor? Neden yolunda gidiyor? Veya neden yolunda gitmiyor? Bunları duymak istiyorum açıkçası. Twitter'dan veya YouTube'dan bana ulaşırsanız yorumlarınızı merak ediyorum. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İzlediğiniz için de teşekkür ederim. Bir sonraki podcast'ta görüşürüz.